Merhaba arkadaşlar. Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 20 Ocak Pazartesi Şanlıurfa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Şanlıurfa'da 9 koşulu 2 altılı bir program bizleri bekliyor sevgili dostlar. Yani zorlu bir program. Bakalım iyi koşmasını bekleyelim. Sürpriz safkanlarım var. Gerçekten can yakacak safkanlar var. Bunlara dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hemen sizlere hızlı bir şekilde kağıt kalemlerimiz hazırsa hemen notlarımızı alalım. Tabii ki son karar değişiklik yapabilirsiniz. Son karar tabii ki sizlerin. Yarın bol şanslar diyerek koşulara geçelim. Birinci koşu saatlerimiz 17.30 gösteren maiden bir koşu dişilere mahsus 4 yaşlı Araplar 1300 metre kum 12 safkan yer alacak. Evet, burada baktığımız zaman 4 nolu safkan Elif'in Hayatı Ferit Yardımcı'yla 1-2 adım önde çıkacaktır yarın büyük ölçüde. Ama burada ben rakip hanesinde önereceğim isimler tabii ki olacak. Onlar kimler? Bir nolu safkan İlter Soylu, Mehmet Ali Akgöbek'le ilk defa buluştu. Etkili koşacaktır. İki nolu Alşirin Kızı Hüseyin Altın Kılıç'ta. Burada 10 nolu Türtaç, yani bu mesafede etkili koşacaktır. Bakmayın koşularına, son koşularına birazcık yani bocalasa da yarın Yunus Çelikbaş'ta çok çok sürprizle önereceğim. Ve de 7 nolu Mir Berfini, o da Yusuf Cengiz'le çok dikkat edilmesi gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. Sıralamam 4-1-2 çizgi 10 7 sürpriz konumunda önereceğim isimler olacak. Evet, geçelim ikinci koşu şartlı 2. 4 ve yukarı Arapların 1200 kuma çıkıyor. 10 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Birinci beşlik ayarımız başlayacak bu koşuyla. Evet, yarışa baktığımız zaman 5 nolu Koşan Aslan bağlasan durmaz. 6 nolu Aziz Ağa olsun. 4 7 nolu Şimşek Beyinoğlu tempo vereceklerdir koşuya. 4 nolu 4 Nal Bey'i yaptığı son koşusunda 2000'de kazandı. Şimdi mesafe kısaldı. Ferit Yardımcı'yla kazanmıştı. Kısa mesafe Şanlıurfa'da kazandı mı? Kısa vade 9'u kazanmıştı Ferit Yardımcı'yla, boyunla da olsa. Yani önde tutulan bir isim zaten kendi safkanları. Kendisi de biniyor. 24 kere binip 10'unu kazandı. 4 çok çok önde tutmama rağmen biliyorsunuz ben Ferit Yardımcı'yı ne zaman tek atsam bazı zaman beni çok yanıltıyor sevgili dostlar. Burada ben yanına 8 nolu Altın Kaplı Sürpriz konumunda. Yani 4-8 yeterli gibi görünüyor ama burada iki tane de sürpriz adayım olacak. 10 nolu Safkan Yarova Aziz Akdemir'le 150 günlük aradan sonra geliyor. Dişlik yarışı yapabilir. Mesafe kısa. Çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve de 3 nolu Berkay Fırtınası eğer gelirse bütün kuponları çöpe attırır. Çok tehlikeli bir isim. Dikkat diyeceğim. 4-8 çizgi 10 3 sürpriz adayım. İkinci koşu için önereceğim isimler. Evet, geçelim bir diğer koşu. Üçüncü koşu şartlı 3. 4 yaşlı Araplar 1800 kuma çıkıyor. 10 safkanımız yer alıyor. 7 plase ve birinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, burada 3 nolu Kent Rüzgarı Aziz Akdemir'le ilk defa buluştu. Yaptığı koşuları Ankara'da biliyorsunuz çok başarılı. Sonra ilk defa Şanlıurfa'ya geldi. Şart 4'e çıktı. Mehmet Doğan eşliğinde hatta 2-3 boy gibi geç çıkmıştı ama koşuyu iyi bir performans sergiledi. Baykutlu olsun, Rüzgar Delen olsun, Zafer'e Gel, bunlarla da koştu. Güzel bir Ganyan'a da geldi. Sürprize de gelmişti. Şimdi yarın büyük ihtimalle sürdürek favori çıkma hak ediyor. 3 ilk tercihim. İkinci atım 5 nolu Arkut oğlu Ferit Yardımcı ile ilk defa buluştu. Dikkat. Altınoğlu Safkan Bay Yakut Hüseyin Altundağ eşliğinde, Hasan Altundağ eşliğinde etkili koşacaktır. 2 nolu Rüzgar Delen ve de 1 nolu Safkan'ın da Sami Kaplan'la dikkat diyeceğiz. O da son koşusunu 1700'de çok farklı bir performans sergiledi. Çok farklı kazandı. Ferit Yardımcı binmişti. Şimdi Sami Kaplan'a teslim edildi. Ferit Yardımcı da 5 nolu Safkan'ı tercihlemiş. Yarın bakalım ondan da güzel bir koşu gelecektir. 3, 5, 6, 2 ve 1 benim bu koşu için sıralamam. Evet, dördüncü koşuya geçelim. Maiden bir koşu, 4 yaşlı Araplar 1300 metre kuma çıkacak. 12 safkan yer alacak. Evet, ben burada banko olarak değerlendireceğim bir isim var. Her iki altılı da bağlıyor. Kendisine de güvendiğim bir isim sevgili dostlar. Son yaptığı dördüncü, ikincilikler genelde iyi koşan bir safkan. Mennan Bal'a da teslim edilmiş. Yani apranti arkadaşımız apranti indirmeye de gidilen bir safkan. Yani ben risk alacağım. Burada Çeleşav bir nolu safkanı banko olarak tercih yapacağım. Tabii ki 12 nolu Şemse de var burada, yaptığı son koşusunu güzel bir ikincilik elde etti 1200 metre kumunda. Burada koştuğu safkanlar da var. Yani Ferit de ön plana çıkacaktır büyük ihtimalle. Bir nolu Çeleşav belki ikinci belki üçüncü at çıkacaktır. 12 nolu Şemse büyük ihtimalle sürdürerek favori çıkacaktır ama ben 1 deyip kenara çekileceğim. Burada yani rakip hanesinde gördüğüm isimler yazarsam burada çok at yazarım. 12, 5, 3 ve 2 rakip gördüğüm isimler olacak sevgili dostlar. Yani bir ben Çeleşav deyip kenara çekileceğim. 12, 5, 3, 2 de dileyen arkadaşlar buraya abi biz ikinci altılı ganyana biz burada başlayacağız. İkinci altılı ganyanı oynayacağız. Biz rakip gördüğün isimleri de kuponumda yazacağım diyecek arkadaşlara tabii ki hiçbir şey diyemem ama ben kendi kuponumda bir nolu Çeleşav banko olarak hem ikinci altılı ganyanda banko ile başlayayım hem de birinci altılı ganyanın dördüncü ayağında yine de banko olarak tercih yapacağım. Evet, geçelim 5. koşu handikap 14, 4 yaş Araplar 1400 metre kuma çıkacak. 15 safkan yer alacak. 2 nolu safkanla 14 nolu Baba Dizdar Ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ilk tercihimiz Altınoğlu Olgun Adam diyeceğiz. Burada Hasan Altundağ eşliğinde piste çıkacak ilk tercihimiz. İkinci atım 13 nolu Sümer Baba Yusuf Cengiz eşliğinde. Sonradan 3 nolu Safkan Sapman İsa Akyavuz eşliğinde. 5 nolu Safkan Mehmet Emin Doğan eşliğinde piste çıkacak. Ve de burada 11 nolu Safkan'ı Ferit Yardımcı'yla yazdık mı rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum. Sıralamam 6, 13, 3, 5 ve 11 şeklinde oluştu. Evet, geçelim bir diğer koşu 6. koşumuza. 6. koşu handikap 16, 4 ve Kore İngilizler 2000 metre kum, 11 safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlıyor. Evet, koşuya döndüğümüz zaman burada 5 nolu safkan Ferit Yardımcı eşliğinde 4. kez buluştu. İyi koşacaktır ve de buna ciddi bir rakip olan Best of Anadolu olacak İsa Akyavuz'da. Biliyorsunuz Şanlıurfa'da 2000 olsun 1900 olsun müthiş koşuları imza atan son koşusunda da bir talihsizlik yaşadığını düşünüyorum İsa Akyavuz'u. Bir üçüncülük elde etti. Yani gruba baktığım zaman tabii ki buna eşlik edecek safkanlar var ama yani burada 3 ve 5 ayrılmış gibi görünüyor. İlk tercihimiz 5 ve 3 mutlaka yazacağız. Sürpriz hanesinde sürpriz beklediğim iki tane isim var burada. Biri Altınoğlu Kutup Kızı, bir diğer ismi de 9 nolu Safkan Aziz Akdemir'le. Bu iki safkana dikkat edilmesi gerektiğini ben düşünüyorum. 5-3, 3-5 yazıyoruz. Çizgiden sonra 6 ve 9 sürpriz arayacak arkadaşlar için önereceğim iki isim daha olacak bu koşuda. Evet, geçelim 7. koşu şartlı 4, 4 ve Kore Araplar 1900 metre kum 10 safkan yer alıyor. İkinci üçlük ayağında bu koşuyla başlıyor. Evet, burada bir nolu Sararan, yani bilinen güç ve kalitesi tartışılmaz. Yaptığı son koşusunu Ferit Yardımcı, Gökkara olsun, İlvanoğlu olsun, Yani Yeksra olsun, Atik Atik, Diyarbakır, bunları da geçerek hatta farklı kazanan bir safkandı sevgili dostlar. Ferit Yardımcı ile yine kazanma çok çok yakın alternatif bir banko ismimiz olacaktır. Yani birinci altılı ben ikinci altılı nasıl ilk koşuda bir nolu safkanı banko olarak değerlendirdim. Ama tabii ki burada Sararan yarın Şanlıurfa'nın kalesi olarak çıkacaktır. Alternatif banko deneyebiliriz. İkinci altılı başında banko değerlendirmiş safkanı zaten rakip arasında gördüğüm isimleri de önerdim. Orada yıkıp burada bankoya gidebilirsiniz. Ama ben burada Yeninoğlu Safkan Gökkara'dan yine etkili bir koşu gelecektir. Ve de burada 8 o Hilvanlıoğlu diyeceğim İsa Akyavuz'da. Yani bir ben ciddi rakip olarak gördüğüm bir isim. Bir nolu Saranan, alternatif banko 7 ve 8 rakip hanesinde gördüğüm isimler olacak 7. koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, 8. koşu Maiden 4 yaşlı Araplar 1300 kuma çıkıyor. 13 safkan yer alacak. Burada da bir alternatif banko olarak önereceğim bir isim var. Yarın büyük ölçüde geri planda kalabilir. Yani ne çıkacağını da bilmiyorum. Tam kestiremiyorum. Sami Kaplan eşliğinde Sabırlı Tay. Bu safkana dikkat. İstanbul'da yarış adını başladı. Ankara. Sonra Şanlıurfa'ya gelip 3 yarış gördü. 7. 5. 5. olarak pistten ayrıldı. Yarın Sabırlı Tay'dan net bir yarış gelebilir. Bir diğer alternatif banko ismi bu olacak. Rakip hanesine iki isim önereceğim. 2 ile 3 nolu safkanları yazdık mı rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum. Benim sıralamam 11, 2 ve 3 şeklinde oldu 8. koşuda. Evet, geçelim son koşu. 9. koşu altılı ganyanımızın son ayağı handikap 14 bir mücadele kapanışı yapıyoruz. 1200 kum 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesi olacak. 18 safkan yer alıyor. 2 ile 16 nolu Kirazlıdere Ekürü. Evet, burada 10 nolu safkan Mehmet Şakir eşliğinde Tezgahtar Nebahat yaptığı son koşusunda biliyorsunuz gerçekten iyi bir performans sergilemişti ve de yarışı kazanmıştı 1400'de. Ondan önce koşuları biri Şanlıurfa'da olmak üzere diğeri Adana'daydı. Şanlıurfa'ya geldi ve de kazandı Mehmet Şakir'le. Formunu koruyan bir isim. 10 ilk tercihim olacak. Tezgahtar Nebahat. Bir nolu To You Mehmet Emin Doğan eşliğinde piste çıkacak. O da etkili koşulara sahip olan bir safkan. Yani burada son yaptığı 1400 işinde Duygulu Kız olsun, Meryem Sultan, Boyraz Gülü, yani rakip arasında görünen tüm safkanları bu da beraber koşacaklar yine. Geçme başarısı gösterdi. Bir, ikinci tercihim sonra Yeninoğlu Duygulu Kız yazacağız. Çizgi 11-7 çizgi diyeceğiz. Yani bu üç safkanla geçebiliriz.
Sürpriz hanesinde değerlendirim iki isim var. Bunlara da dikkat. Abi son koşu gerçekten patlar diyecek arkadaşlar için 13 nolu Boyraz Gülü ve de 2 nolu Safkan İsa Akyavuz'la Ekürlere dikkat diyeceğim bu koşu için. Sıralamam 10, 1, 7 çizgi 13, 2 sürpriz hanesinde önereceğim isimler olacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım Şanlıurfa programı da bu şekildeydi. Gerçekten zor bir program. Tabii ki yarına daha çok var. Ona göre eleme yapabiliriz. Rakip hanesinden çıkan safkanlar olabilir. Hatta benim bir Murat abimiz vardı. Kendisi Adana'daydı. Ara sıra Diyarbakır, Urfa'ya da gidiyor. Kendisi de. Bakalım yarın kendisini arayacağım. Eğer Şanlıurfa'da güvendiği isimler Şanlıurfa'daysa veya kendinde bilgisine çok çok inanıyorum. Eğer oradan da herhangi bir duyum muyum alırsam bu zor programda sevgili dostlar yarın katıl butonuna özel olarak sizlere yorumlayacağım bir Şanlıurfa programı olabilir. Bakalım telefonda eğer onun da orada değilse, güvendiği arkadaşı falan varsa bir kurgu gönderirse buradan da kendisine selamlarımı göndereyim. Ara sıra benim videoları da izliyor. Telefonda açıyoruz, konuşuyoruz. Bursa'da çok yakındık. Beraberdik hatta kendisinde. O da Bursa'da baktığı safkanlar vardı. Talaş malaş götürüyorduk altına yatması için. Güzel bir vakit geçirmiştik kendisinde. Bakalım onunla da görüşüp bir bilgi almaya çalışacağız. Şimdilik benden bu kadar. Eğer olursa katıl butonuna özel olarak yayınlayacağım bir kurgu olacak. Sağdan son dakika gelen duyumlar olarak. Evet, herkese bol şanslar. Yarın güzel bir başlangıç yapma umuduyla haftaya Bursa ile başlayıp Şanlıurfa'da da güzel bir nokta koyarız diyelim. Tüm yarış severlere bol şanslar. Allah'a ısmarladık.